Kıymetli kardeşlerim, akrabalık bağlarınızda sıkıntınız varsa, küslüğünüz varsa barışmadan sakın hac yolculuğuna çıkmayın. Barışmadan sakın ümre yolculuğuna çıkmayın. Bu bir fırsat. Yolculuğa çıkmadan önce helallik alıp barışın. Çünkü barışmadan giderseniz Cenab-ı Hakk'ın amellerinizi kabul etmemesiyle karşı karşıya kalırsınız. Hocam ben on yıldır konuşmuyorum, yirmi yıldır konuşmuyorum, nasıl gideyim, nasıl konuşayım diyorsan hadis-i şerif var. Kulların amelleri Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, Perşembe gecesi Cenab-ı Hakk'a arz edilir. Haftalık muhasebe. Cenab-ı Hak bu amel sahipleri içerisinde akrabasıyla küs olan, akrabasıyla konuşmayan ve akrabasıyla arasında husumet olanın amellerini kabul etmez. Buhari Müslim hadisi. Ne olacak şimdi? Hala daha dünyevi hırsım mı ağır geliyor? Hocam ben gidiyorum onlar gelmiyor. Ben saygı gösteriyorum onlar beni ezmeye çalışıyor. Ben arıyorum onlar aramıyor. Diyorsan eğer, işte tam buna Allah Resulü cevap veriyor. Bir zat geliyor, ya Resulallah benim akrabalarım var. Ben onlara gidiyorum onlar bana gelmiyor. Ben onlara saygı gösteriyorum onlar beni ezmeye çalışıyor. Ben konuşuyorum onlar konuşmuyor. Ne yapmam lazım? Ne diyorsunuz? Allah Resulü eğer dediğin gibi ise onların kötülüklerine karşılık sen iyilikle cevap veriyorsan sen onlara kızgın kül yediriyormuşsun gibi. Kıymetli kardeşlerim, bazen soruyorlar, hocam babamın vasiyeti var. Ben öldükten sonra amcanla, dayınla, halanla konuşma. Ne yapmam lazım? Kıymetli kardeşlerim, böyle bir vasiyet kesinlikle geçersizdir. Böyle bir vasiyeti yerine getirmek de dinimizce caiz değildir. Onlar gelmese de biz gideceğiz. Onlar aramasa da biz arayacağız. Onlar saygısızlık yapsa da biz saygı göstereceğiz. Çünkü bize dinimiz bunu emrediyor. Cenab-ı Hak cümlemizin akrabalarıyla olan ilişkilerini kuvvetlendirsin. Aramızdaki samimiyeti ve dostluğu artırsın inşallah.